I'm the Messiah. I am Marvel Jesus.
Deadpool ve Wolverine filminden sonra en çok merak edilen konulardan bir tanesi de Deadpool dört gelecek mi olmuştu. Deadpool'un üçüncü filmiyle birlikte aslında serinin sonlandığını ve hikayenin geri kalan kısmının tamamen Kevin Feige'de olduğunu biliyoruz. Deadpool and Wolverine filmi aslında kendi hikayesinde amacına ulaşan bir yapımdı. Fox'un Marvel sinematik evreni karakterlerine güzel bir veda ederek M C U ile bağlamayı başardılar. Normal şartlarda Deadpool karakterinin M C U'ya gelmesi beklenmiyordu. Fox'un Deadpool'un üçüncü filmi için planları da oldukça farklıydı. Ancak Disney'in Fox'u almasıyla birlikte her şey değişti. İlk olarak Wolverine karakterini Hugh Jackman yeniden sahiplendi ve Hugh Jackman'ın Secret Wars filminden sonra bile Wolverine'i canlandırmak istediği söylendi. Hugh Jackman, Ryan Reynolds'la birlikte daha fazla filmde yer almak istiyor ve bu da akıllara Deadpool'un dördüncü filmini getirdi. Peki Deadpool'un dördüncü filmi gelecek mi yoksa böyle bir film asla çıkmayacak mı? Ryan Reynolds bu soru kendisine sorulduğunda kesinlikle dördüncü filmin gelmeyeceğini söyledi.
We see a Deadpool four?
Oh God, no. Uh, I, uh...
Aslına bakarsanız Ryan Reynolds'a Deadpool'un ikinci filmi bile zorla çektirildi. Ancak birinci filmin post-credit sahnesinde ikinci filmi düşündüklerini ve Cable'ın geleceğini söylediği için ikinci filmi çekmek zorunda kalmışlardı. Ve ikinci filmden sonra da üçüncü filme referans verdikleri için üçüncü filmi çekmek zorunda kalmışlardı. Ancak üçüncü filmin sonunda herhangi bir devam filmine referans vermemişlerdi. Çünkü Deadpool öyle bir seri ki bazı şeylerin zirvede bırakılmasını gerektiğini bilen bir karaktere sahip. Yani Deadpool'un dördüncü duvarı yıkmasının getirdiği en büyük artılardan bir tanesi de bu. Mesela bu film içerisinde çoklu evren kavramını bir türlü düzgün bir şekilde işleyemediklerini ve bunun olmadığını söylemişti. Yani Marvel'ın çoklu evren konusunda başarısız olduğunu söylemişti. Bu arada şunu da söylemek gerekiyor. Deadpool'un üçüncü filmi Disney satın almasaydı gerçekten berbat olacaktı. Yani asla bu kadar dolu bir hikaye izleyemeyecektik. Dolayısıyla Ryan Reynolds Deadpool'un da diğer karakterler gibi sakız gibi sündürülmesini istemiyor. Evet, M C U'da yer almak için can atıyordu ancak kendisi için bir solo film düşünmüyor. Çünkü izleyicinin Deadpool karakterinden sıkılmasından fazlasıyla korkuyor. Deadpool and Wolverine filminde sadece Deadpool'un yer aldığı sahnelere bir bakın. Herkesin en büyük eleştirisi neydi? Deadpool'un hep aynı esprileri yapmasıydı, öyle değil mi? Deadpool bir noktaya kadar izleyiciye gerçekten ilginç gelen bir karakter. Ancak sürekli Deadpool'a maruz kaldığınızda ondan sıkılıyorsunuz ve bir noktada çok tahmin edilebilir bir hale geliyor. Yani bir noktadan sonra nerede ne yapacağını kestirmek oldukça kolaylaşıyor. Bu yüzden Deadpool'u özel kılan şey artık solo filmler olmayacak. Deadpool'un başka karakterlerin yancısı olarak yer aldığı filmler ön plana çıkacak. Mesela Avengers Doomsday ya da Avengers Secret Wars filmleri gibi. Veya Avengers versus. X-Men ya da Spider-Man versus. Deadpool falan filan işte. Yani Deadpool'un dördüncü filmi için hiçbir proje düşünmüyorlar. Fox'un eski X-Men planında, yani Stan Lee hayatta olduğu dönemlerde tüm X-Men karakterlerini birleştirmek gibi bir hedefleri vardı. Deadpool, Wolverine, Gambit ve X-Men'in geçmişini anlatan aktörlerden bahsediyorum. Hatta Fox bu Comic Con etkinliğinde Gambit filmini duyurmuştu ama Disney yüzünden bu projelerin hepsi iptal edildi. Şimdi ise Deadpool and Wolverine filmi sayesinde her şey yeniden eski düzenine oturmuş oldu.
Fox'un diğer karakterleri ve Marvel'ın eski solo filmlerinde yer alan karakterlerin hepsinin aynı çoklu evrende yaşadığını görmüş olduk. Bununla birlikte Wolverine geri döndü ve aslında en önemlisi de buydu. The Marvels'ın post-credits sahnesi X-Men evreninde, yani dünya on bin beşte geçtiği için X-Men üzerinden ilerleyebilecekleri bir hikayeleri olacak.
Hoping you could tell us. You somehow crossed through a tear in space-time. You are now in a reality parallel to your own, which is, of course, the first step on the journey to knowledge.
Ve bu evrende Deadpool'la Wolverine'in X-Men'e katıldığını göreceğiz. Zaten Colossus sayesinde X-Men'e katılabilirler çünkü referansları sağlam olacak. Colossus X-Men'in en sadık karakterlerinden biri ve tüm kurallara uyuyor. Bu yüzden Deadpool ve Wolverine'in devamında bir Deadpool filminin gelmeyeceğini söylemeleri aslında bana oldukça normal geliyor. Deadpool daha ne yapabilir ki? Kiminle savaşabilir? Bir solo Deadpool filmi bu kadar izlenebilir mi? Tabii ki izlenmez. Bu yüzden karakterin hype'ını öldürmek yerine daha işlevli yapımlara saklayacaklar. Ryan Reynolds'ın ısrarlı bir şekilde Deadpool dört gelmeyecek demesinin sebebi de aslında bu. Ayrıca Ryan Reynolds'ın geri dönüp dönmeyeceğimizi bilmiyoruz dediği konu da Avengers'ın beşinci filmiydi. Çünkü beşinci filmde benim bildiğim kadarıyla Deadpool olmayacak ancak Wolverine'i geri getirmeyi düşünüyorlar. Belki Kevin Feige Ryan'ı bu filmde de kullanmak isteyebilir diye geri dönüp dönmeyeceğimi bilmiyorum diyor. Ancak Avengers Kang Dynasty filminin planına göre sadece Hugh Jackman'ın Wolverine olmalıydı. Deadpool'u da belki bu filmde çok fazla hype'landığı için Kevin Feige geri getirmeyi düşünebilir. Ancak filmin bütçesini zorlayabileceği için bu saatten sonra pek Deadpool'u kullanmak isteyeceklerini düşünmüyorum. Çünkü Ryan Reynolds Deadpool and Wolverine filminden elli milyon dolar kazandı. Ayrıca Deadpool'un Secret Wars'ta ölme ihtimali olduğunu düşünecek olursak zaten bir solo filmde geri dönmek için bir şansı olmayabilir.
Everyone's mind.
And what is that? Is that Thor? Oh. Why is Thor crying? Why was Thor crying? Why was Thor crying? Shut up. Oh my God.
Çizgi romanlarda Wolverine'in yaşlı formları olduğu için Hugh Jackman'ı kullanmak konusunda pek sorun yaşamıyorlar. Ancak Deadpool'u yaşlandırmaları biraz zor çünkü daha çok genç bir karakter ve şimdiden iyileşme gücü sayesinde yaşlanması için en az iki yüz yıl geçmesi lazım. Ryan Reynolds'ın yaşlandığını ve sesinin eskisi kadar Deadpool tarzında çıkmayacağını düşünecek olursak Deadpool'u öldürmeleri de bana oldukça normal geliyor. Yani evet, bana pek çok şey normal geliyor ama dediğim gibi Deadpool'un dördüncü filminin gelmemesi için bir sürü sebep var. Deadpool'un sahip olduğu özellik göz önüne alındığında geleceği pek parlak bir karakter değil. Ve Secret Wars'ta yapacağı fedakarlıkla birlikte karakteri bu sefer öldürdüklerinde zaten solo filminin gelmeyeceğini tahmin ediyorduk. Çünkü Secret Wars'ta özellikle Battleworld'de zaman kavramı olmayacağı için ve çoklu evren yok olduğundan dolayı ölen hiçbir karakter geri dönemeyecek. Kevin Feige birçok eski oyuncuyla birlikte Secret Wars'tan sonra yeniden başlayan ve reboot yemiş evrende devam edecek. Mesela Chris Hemsworth hala Thor'u canlandırabilecek bir oyuncu olduğu için geri dönecek. İsterlerse genç ya da yaşlı Thor olarak Chris Hemsworth'u tekrardan kullanabilirler. Ancak Iron Man, Kaptan Amerika, Hawkeye ve daha birçok karakterin oyuncusu değişecek.
Yıllar sonra Ryan Reynolds Hugh Jackman'ı geri getirdikten sonra kendisinin geri dönemeyecek olması biraz üzücü bir gelişme. Ama bence şimdilik Deadpool'un ölümünü düşünmek için gerçekten çok erken. Sonuçta en azından üç farklı filmde Deadpool'u göreceğimiz için zaten şu anda Deadpool'u sevenleri tatmin edecek yapımlar gelecektir. Deadpool and Wolverine filminde gördüğümüz diğer varyant Deadpool'ları da ünlü oyuncular canlandırmıştı. Belki de revize edilmiş olan zaman çizgisinde Secret Wars'tan sonra Deadpool Prime olmasa da başka bir oyuncu üzerinden devam edebilirler. Bu arada filmin silinen Deadpool sahnelerinde göreceğimiz bazı karakterlere gerçekten içim gitti. Deadpool Punk ya da Wolverine Pool karakterlerini filmden çıkarmışlardı. Aslında bunun sebebini daha önce başka bir videoda sizlere açıklamıştım. Filmin son savaşında daha fazla kahraman yer alacağı için Deadpool varyantları çok daha güçlü ve fazla olacaktı. Ama en azından bu filmin sonunda Wolverine Pool'u görseydik fena olmazdı. Belki de Kevin Feige Secret Wars filminden sonra Deadpool'un yokluğunu aratmamak için Hugh Jackman'a bu kostümü giydirebilir. Wolverine Deadpool'u onurlandırmak için onun kostümüyle kendi kostümünü birleştirir. Şimdi böyle düşününce Deadpool and Wolverine filmine daha ne şakalar sığardı da işte maalesef ki filmin potansiyelini tam olarak kullanamadılar. Peki sizce Deadpool bir solo filmi daha hak ediyor mu ve dördüncü film gelse beklentiyi karşılar mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet dostlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
All right, let's do this.
Deadpool and Wolverine is officially the highest grossing R-rated movie.